Galatasaray üç futbolcuyla yollarını bir anlamda kar ederek ayırıyor. Bunların başında da Carlos Cuesta geliyor. Hatta en önemli gelir de Cuesta'dan elde edecek. Cuesta'nın Galatasaray'da neredeyse üç maçı yok. Hatta kendi mevkisinde doğru dürüst oynadığı karşılaşma yok. Yayına girmeden önce aldığımız son dakika bilgisini paylaştık. Ben bazı taraftarların yorumlarını gördüğümde şaşırdım. Çünkü ben kar ettiğini söyledim Galatasaray'ın. Nasıl kar etti diyorlar. altı buçuk milyon euro bonservis bedeli artı iki milyon euro da kolay gerçekleşebilir bir bonus maddesi var sözleşmede. Yani toplam sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Carlos Cuesta Spartak Moskova'da. Bu gece de oyuncu Rusya'ya gidiyor, imzayı atacak ve artık Spartak Moskova'nın oyuncusu olacak. Şimdi bu altı aylık sekansta Cuesta o kadar çok eleştirildi ve o kadar çok yanlış transfer olduğu konuşuldu ki Galatasaray'ın bu kadar linç çukuruna düşen bir oyuncudan beş yüz bin euro da olsa kar etmesi bana göre büyük bir iş. Çünkü Galatasaray birçok oyuncudan zarar etti ama Cuesta'dan kar etti. Bu kadar çok Galatasaray'ın oyuncusu değil, bu seviyenin oyuncusu değil, nasıl sekiz milyon euro verdiniz denilen oyuncudan Galatasaray kar ediyorsa burada demek ki doğru yürütülen bir operasyon var. Tabii ki ben şunu söylemiyorum. Cuesta çok iyi bir futbolcu, Galatasaray'da oynayabilirdi falan demiyorum. Galatasaray'ın bu kadar çok yeterli görülmeyen bir futbolcudan beş yüz bin euro da olsa kar etmesi, kasasına sekiz buçuk milyon euro koyması büyük bir iş.